Bir İtalyan aşçı farklı makarnalar yapabilmek için farklı malzemelerden bazılarını kullanarak yeni çeşitler elde etmektedir. Aşçının kullanabileceği malzemeler aşağıda verilmiştir. üç çeşit domates sosu, dört çeşit makarna, beş çeşit baharat karışımı, üç çeşit e, soya sosu, dört çeşit peynir. Aşçı makarnaları peynirli ve baharatlı veya domates soslu veya e, soya soslu yapmaya karar vermiştir. Buna göre aşçının hazırlayabileceği kaç farklı karma menüsü vardır diyor. Ya domates sosluymuş arkadaşlar, ya baharatlı, ya e, soya sosu ya da ne? Çeşit, dört tane çeşit peynirden biri. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? İlk olarak makarnadan bir taneyi seçti. dördün birlisi çarpı bunun yanına domates sosu kullanabilir. üçün birlisi. Artı makarnadan birini seçti çarpı beşin birlisi diyebiliriz. Baharat karışımından bir tanesi seçer. Artı dördün birlisi çarpı peyn, e, soya sosundan birini seçer. Artı dördün birlisi çarpı e, ne seçebilir? Peynirden bir tanesini seçer. dördün birlisi. Yazdığımız zaman dört çarpı üç artı dört çarpı beş artı dört çarpı üç artı dört çarpı dört yapar. on iki artı yirmi artı on iki artı on altı yapar. Burayı topladığımız zaman kaç yapar? kırk dört, on altı daha altmış olur ve cevabımız E seçeneği olarak bulunur.